Sevgili izleyicilerim merhaba. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Bugün yine e, gölge çalışmasına devam edeceğiz. E, eğer kendimizdeki artıları ve eksileri görme bilincinde olursak, bu farkındalığı geliştirdikten sonra artık hep tevbe edip arınmaya devam edeceğiz. Hem de kimseye gıcık olmamaya, kimseyi yargılamamaya, eleştirmemeye, insanları değil kendi algı ve bakış açılarımızı değiştirmeye çalışacağız. Her fırsatta kendi nefsimize bakıp öfkelendiğimiz, yargıladığımız, aşırı hassas olduğumuz her konuyu kendi iç dünyamızda bulup sobeleyeceğiz ve kendi kendimize bir takım konuşmalar yapacağız. Ey nefsim ve zihnim, yine bana ne oyunlar oynuyorsun acaba? Senin ne saklı ve gizemli yanların varmış da ben şimdiye kadar fark etmemişim. Ama bundan böyle kişiliğimde gölgede kalmış bütün negatif alt kimliklerimi bulup ortaya çıkaracağım. Nefsimi didik didik edip, ince eleyip sık dokuyacağım. Nefsimin her boyutuyla önce fotoğrafını çekeceğim. Hatalarımı tespit edeceğim, ondan sonra da onları temizleyeceğim diyeceğiz. Bunu gerçekten içimize yerleştirdiğimizde artık negatif düşünme, suizan etme, gıybet etme gibi konularda da çok dikkatli olacağız. Nefis hep kendini haklı çıkarmaya, başkalarını ise hep suçlamaya yönelir. Ama ruh nefsin ramına gelişir der Bediüzzaman. O halde nefsimize ne çok zor ve ağır geliyorsa onun üzerine gideceğiz. Böyle yapa yapa nefsin negatif yönleri zayıflayacak ve ruh yücelecektir. Ben kendi nefsimin ayıplarını bir bir ortaya çıkarır ve onları temizlersem başkalarının da kusurlarını görmez olurum. Kendi nefsimi negatiflerden arındırdıkça da benliğimdeki pozitif yanları ve ruhumun güzelliklerini açığa çıkarmaya devam ederim. Yani gıpta ettiğim olumlu özelliklerim de neşvünema bulur ve gelişir. Tarlamdan iyi bir hasat almak istiyorsam önce onu ayrı kotlarından temizlemem lazım. Tarlamı sürmeli, çapalamalı, tohumu ondan sonra ekmem lazım. Ancak o zaman harikulade ürünler alabilirim. Mizanda en ağır basacak olan amel güzel ahlaktır der Peygamber Efendimiz. Bir diğer hadis-i şerifte de ben en güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim buyurur. Cenab-ı Hak da Peygamber Efendimiz'e hitaben ben seni en güzel ahlak üzere yarattım der. Pek çok bilinçli insan vardır ki anlatır, nutuk atar, insanları mest eder ama yıllardır ilim öğrendiği ve öğrettiği halde hala gıybet eder, suizan eder, aşağılar, dışlar, suçlar, hep e, bu günahların içerisinde e, döner durur ve baş olma sevdası gibi negatifleri benliğinde taşıyarak sürekli içinde bulunduğu toplumda bir takım sıkıntılar açığa çıkarabilir. Bu durumdaki insan ayette kitap yüklü eşeklere benzetiliyor. Allah yapmadıklarınızı niçin söylüyorsunuz diye soruyor. Ve emrolunduğun gibi dost doğru ol emri sadece Peygamber Efendimiz'e de ait değil. Bunu biliyoruz. Kendi içimizde her özelliğe ve onun zıt kutbuna sahibiz. Biz tüm benliğimizi, içimizdeki iyi ve kötüyü, karanlığı ve ışığı, güçlüyü ve zayıfı, dürüstü ve sahtekarı açığa çıkarıp sahiplenmek ve benimsemek zorundayız. Eğer zayıf olduğunuza inanıyorsanız o zaman onun zıttını arayıp gücünüzü bulmalısınız. Eğer korku tarafından yönetiliyorsanız o zaman içinize yönelip cesaretinizi bulmalısınız. Eğer bir kurbansanız o zaman kurban edeni kendi içinizde bulmalısınız. Bütün olmak, her şeye sahip olmak size doğuştan verilen bir özelliktir. Bu sadece algınızı değiştirmenizi, kalbinizi açmanızı gerektirir. Siz en derin ve en karanlık veçheniz için ben buyum diyebildiğiniz zaman işte o zaman gerçek aydınlanmaya erişebilirsiniz. Biz karanlığı kucaklayıp benimsemeden ışığı da kucaklayamıyoruz. Evet, terapilerime gelen insanların bazılarında çok acı içinde sıkılarak anlattığı gerçeklerin bazısında sürekli eleştirilerek, her yaptığı iş sürekli tenkit edilerek, aşağılanarak, sözüm ona mükemmeli yakalaması için bunları yaptığından söz ederek evladını eğitmeye çalışan, anne babasından nefret eden evlat, bazısında ise evladından nefret eden ve onu doğuracağıma taş doğursaydım diyen ebeveynler tanıdım. Halbuki sürekli eleştirilerek büyüyenler eleştirmeyi öğreniyor veya sürekli ya karşısındakini ya da kendini eleştirmeyi öğreniyor. Sürekli kendini eleştirerek kendisiyle arasındaki mesafeyi artırıyor. Sürekli başkasını eleştirerek de sosyal ilişkilerini bozmaya başlıyor. Şimdi Debbie Ford yaptığı grup çalışmasında her iki gruba ait insanların var olduğunu söyler. Herkes en az bir kez böyle nefret duyduğunu hatırladı diyor grup çalışmalarını yaparken. Sonra onlardan bu nefretin onlara nasıl bir armağan vermiş olabileceğini düşünmelerini istedim. Bazıları makul bir düşünüş, herkeste böyle şeylerin olabileceği, bazıları sevginin açığa çıkmasına sebep olma olarak yorumladı. Bazıları da duygunun boşalımı dediler. Bu konuda yalnız olmadığını görmek insanları rahatlatmıştı.
Onlara hepimizin sevgiyi tanımak için nefret de duymamız gerektiğini ve nefretin ancak bastırıldığında ya da yadsındığında bir güce sahip olabileceğini açıkladım. Ama bu konuda hala utanç içinde olanlara klasik literatürden bir hikaye anlattım. Bir gün ikiz oğlan çocukları dedeleriyle birlikte bir gezintiye çıkarlar. Bir gün ormanda yürüdükten sonra eski bir ahıra varırlar. Dedeleriyle birlikte içeriye girdiklerinde oğlanlardan biri hemen "Büyük baba hemen buradan çıkalım, bu, bu ahır at dışkısı kokuyor" diye yakınmaya başlar. Oğlan kapıya yakın durmaktadır, öfkelenmiştir. Çünkü yeni pabuçlarına at dışkısı bulaşmıştır. Yaşlı adam ona bir karşılık verecekken diğer torununun ahırın bölmeleri arasında sevinçle koşturduğunu görür. "Ne arıyorsun?" diye sorar küçük çocuğa. "Neden bu kadar mutlusun?" Oğlan bakıp der ki, "Burada bu kadar at dışkısı olduğuna göre dedeciğim bir yerlerde midillinin de olması gerekir" diye düşünür o çocuk. İnsanlar hikayeyi dinledikten sonra bu nefretin armağanını, yani midilliyi görmeye başlıyorlardı. Bu algı değişikliği onlardaki yıllardır taşıdığı olumsuz enerjiyi salıvermesini sağladı. Nefret hislerinin geçmişte sevdiği insanlara karşı sınırlarını koruyan bir savunma mekanizması olduğunu anladılar. Bu nefret onlara acı vermiş olmasına rağmen aynı zamanda onların ruhsal yolculuğu için bir katalizör ve onu kendi içsel gerçeğini anlamaya iten bir dürtü olduğunu gördüler. Şimdi derin bir diyafram nefesi çekelim. Beş kez mümkünse çekelim. Gözlerinizi kapatın. Bir asansöre bindiğinizi ve ta yedinci kata bilincinizin derinliklerine doğru indiğinizi düşünün. Asansörden çıktığımızda güzel bir bahçeyi ve ince ayrıntılarına kadar detaylandırarak gözünüzün önünde canlandırmanızı istiyorum. Evet, şimdi orada rahat bir koltuğa oturduğunuzu hayal edin ve kendinize şu soruları sorun. Ben en çok neden korkuyorum? Bu birinci soru. İkinci soru. Hayatımın hangi yönlerinin değişmesi gerekiyor? Evet, bunları tek tek düşünün. İsterseniz not alın. Daha sonra videoyu tekrar oynatarak bu soruların cevaplarını tek tek yakalayın. Üç. Başkalarının benimle ilgili en çok neyi keşfetmelerinden korkuyorum? Bakın bu sorular çok önemli. Dört. Kendime söylemiş olduğum en büyük yalan nedir?
Kendi hakkımda en çok neyi keşfetmekten korkuyorum? Başkasına söylemiş olduğum en büyük yalan nedir? Bakın, kendime söylemiş olduğum en büyük yalan, başkasına söylemiş olduğum en büyük yalan. Kendi hakkımda en çok neyi keşfetmekten korkuyorum? Yedinci soruda yaşamımı dönüşüme uğratmak için gereken çalışmayı yapmamı en çok ne engelleyebilir? Evet, lütfen hayatınızda bu yedi soruya cevap vermenizi ve cevap verirken de çok samimi olmanızı istiyorum. Yerel bir gazetede sizin hakkınızda bir yazı yazıldığını hayal edin. Hakkınızda söylenmesini istemeyeceğiniz beş şey nedir? Yazın. Bizim bu sözcüklerin ardında ne olduğunu çıkarmamız gerekiyor ki sahiplenmediğimiz yanlarımızı yeniden sahiplenebilelim. Bizim Türk toplumumuzun pek çok güzel meziyetinin yanında toplumun e, pek çok ferdinde görülen negatif bir özellik var ki o da eleştirici olmak, negatife kilitlenmek. Karşı taraftaki insanın sürekli negatif yanlarını görüp tenkit etmek. Ebeveyn çocuk iletişiminde de bu böyle ne yazık ki. Anneler genelde çocuğun negatif yönlerine dikkat çeker. Neden böyle davranıyorsun? Şunu neden böyle yaptın? Niye şurada şöyle söyledin? Çalışmıyorsun, tembelsin, sorumsuzsun, toplamıyorsun, beceriksizsin, dağınıksın vesaire vesaire. Benzeri devam edip giden ithamlarda, suçlamalarda bulunuyorlar. İnsanlar hakkımızda ne düşünür? El ne der? Falancanın oğlu kızı diyecekler. Halbuki negatif davranışın pozitif olanla değişmesini istiyorsa anne, çocuğun artılarının üzerinde durarak sevgi ve güven telkin etmeli, artılarının artmasını sağlamalı bu şekilde. Sürekli hatalara dikkat çektikleri sürece hatalar artıyor ve zıtlaşmalar, inatlaşmalar artıyor. Annenin bahsettiği orada dünyanın en önemli hakikatlerinden güzel şeyler anlatıyor olsa bile çocuk ne diyor? O senin doğrun diyor, itiyor. Bu bana göre doğru diyor, bu da benim doğrum diyerek yanlışlarını ebeveyne zorla kabul ettirmeye çalışıyor. Şimdiye kadar ebeveynler çocuklarını eleştirdi, yargıladı da ne değişti? Neyi başarabildi? Hiçbir şey. Çocuğun davranışları olumluya döndü mü? Hayır. Tam tersine olumsuzluklar arttı. O halde bu yol çıkmaz sokak. Bir mümin aynı akrep deliğinden defalarca sokulmaz prensibince eleştiri yolu bırakılmalı.
Evet, öyle çocuklar vardır ki annesinin verdiği işi yapar, evi baştan sona temizler, annesinin onu takdir edip sevmesini bekler ama anne ayrıntılara takılır. Burayı niye silmedin? Şurayı temizlememişsin, iyi yapamamışsın. Yaptığın öyleyse öğrendiğin kendine, bundan sonra daha mükemmel olacaksın. Toplum içinde parmakla gösterilen bir insan olacaksın diyerek çocuğa hata şansı tanımaz. Bu yüzden çocuk büyüdüğünde sinirli, detaycı, eleştirici, mükemmeliyetçi, anlayışsız, el ne der kaygısıyla dolu bir kişiliğe sahip olur. Sevgi ve güven ihtiyacı tatmin edilmediği için de sürekli sevgi arayışındadır. Sevilmek, önemsenmek, saygı duyulmak ister. Dolayısıyla beklentisi yüksek olacaktır. İnsan ilişkilerinde doyumsuz ve hoşnutsuz, mutlu, mutlu olamayan, mutsuz olan, geçimsiz bir yapısı var olacaktır. Çünkü beklentileri hayal kırıklığı doğurur. Bu insana sorulsa çok eleştiren insanlardan hoşlanmaz. Hatta sürekli eleştiren insanlardan nefret eder. Ama kendi davranışlarına baksa ne kadar fazla eleştirici olduğunu görebilecektir aslında. Hep öyleyizdir yani. E, başkalarında eleştirdiğimiz şeyleri dönün bakın kendiniz yapıyorsunuzdur. Ebeveynler çocukları eleştirdiği gibi çocuklar da büyüdüklerinde ebeveynlerini eleştirir. Onlar gibi olmak istemez. Siz dersiniz ki ben annem gibi asla olmayacağım ve davranmayacağım dersiniz ve bir bakmışsınız aynı anneniz gibi davranıyorsunuz. Özdeşim modelleri olarak gördüğümüz anne babamızın etkisinde kaldığımız için onların yanlışlarını bilir fakat biz de aynı yanlışları yapmaya devam ederiz. Bu kısır döngüden kurtulabilmek için önce kendi negatifliklerimizle yüzleşmeliyiz. Onları reddettiğimiz müddetçe onlardan kurtulamayız. Negatif yönümüzü defalarca tekrarlayıp akla, mantığa, kalbe yakınlaştırmalıyız, itiraf etmeliyiz. Hatalarımızı önce teşhis etmeli, sonra tedavi etmeliyiz. Yani negatif yönümüz fazla eleştirici olmaksa bundan böyle insanların negatif taraflarına değil de pozitif taraflarına bakıp onları takdir etmeye çalışmalıyız. Eğer sevgi ve saygı görmek, önemsenmek istiyorsak öncelikle karşımızdakini sevmeli, saygı göstermeli, önemsemeliyiz. Bu çalıştırdığımız bir işçi dahi olsa, yaptığı basit bir iş dahi olsa takdir ve teşekkür etmeliyiz. Yukarıda tasvir ettiğimiz kişi bir o kadar daha sevgi dolu, fedakar, başarılı, sorumluluk sahibi, anlayışlı, özür dileyebilen, cömert, vefalı, sadık, iyi bir mümin olabilir aynı zamanda. Yani bu kişi negatifliklerinden uzaklaştıkça pozitiflikleri öne çıkıp gelişecektir.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu noktada kesinlikle pozitiflerimizin öne çıkması için negatiflerimizi fark edip bunları sobeleyip ve davranışlarımızı ona göre değiştirebilmenin yollarına bakacağız. Şimdilik e, bu kadar diyorum ve çalışmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın, iyi günler diliyorum efendim.